beş G ihalesinde iki frekans bandında on bir paket için verilen en yüksek tekliflerin toplam tutarı K D V dahil üç milyar beş yüz otuz dört milyon dolar oldu. Tahmin edilen ihale bedeli iki nokta bir milyar dolardı. Ayrıca otuz Nisan iki bin yirmi dokuzda sona erecek mevcut yetkilendirmelerin beş G ihalesi kapsamına dahil edilebilmesi için işletmeciler her yıl brüt satışlarının yüzde beşi oranında ödeme yapacak. Yetkilendirme süresi otuz bir Aralık iki bin kırk ikiye kadar devam edecek. İhalenin ardından tahsis edilecek frekanslardan bir Nisan iki bin yirmi altıdan itibaren yeni teknolojiyle hizmet sunumuna başlanabilecek. İhale iki farklı bantta her bir frekans paketi için belirlenen asgari değerler üzerinden on bir frekans için gerçekleştirildi. İhalede öncelikle isteklilerin kapalı teklifleri açıldı ve ihale açık teklif usulüyle devam etti. Bu aşamada isteklilerden sözlü teklifleri istendi. İhale sonucunda oluşan bedel, B T K tarafından hazırlanacak ihale şartnamesinde belirlenen usulle, ihaleyi kazananlar tarafından üç eşit taksitte ödenecek. Taksitlerin vadesinde ödenmemesi veya eksik ödenmesi halinde, ödeme yapılmayan miktar ve süre için yıllık yüzde yedi, doksan üçün iki katı kadar gecikme faizi uygulanacak, ödemenin vade tarihinden en fazla otuz gün içinde belirtilen faiz oranı ile yapılmaması halinde ise, B T K tarafından ilgili yetkilendirmenin fesih sürecine ilişkin işlemler başlatılacak. beş G mobil elektronik haberleşme altyapılarının kurulması, işletilmesi ve hizmetlerin sunulmasına ilişkin yetkilendirme ihalesine yönelik teklif dosyaları, Türkcell İletişim Hizmetleri A Ş, T T Mobil İletişim Hizmetleri A Ş, Türk Telekom ve Vodafone Telekomünikasyon A Ş temsilcileri tarafından ihale komisyonuna teslim edildi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda gerçekleştirilen ihale öncesinde Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, B T K ve İhale Komisyonu Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu, hazırlıklar hakkında komisyon üyelerinden bilgi aldı.